Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da Haşmet Façalı karakterini canlandıran Turgut Tunçalp ile daha önce dizide rol alan Deniz Çakır, geçtiğimiz günlerde beyninde tümör olduğu ortaya çıkan ve tedavisine başlanan rol arkadaşları Sabina Toziya hakkında konuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. A T V'de yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin Haşmet Façalısı Turgut Tunçalp, önceki akşam Cihangir'de aracının içinde görüntülendi. Rol arkadaşı Sabina Toziya için konuşan Tunçalp, "Sabina yönetmenden oyuncusuna, setteki çaycısına kadar hepimizin annesiydi. Çok üzüldük. Sabina şu anda Makedonya'da en iyi doktorlar tarafından bakılıyor. Kendisine moral olsun diye ekipçe ona video çekip attık. Şimdiden onu çok özledim. İnşallah iyi olup dönecek" dedi. Deniz Çakır ise önceki gün Kuruçeşme'de yeni saç modeliyle görüntülendi. Gazetecilerle ayaküstü konuşan oyuncu, "Yeni dizimiz başlayacak, çekimler devam ediyor. Detayları daha sonra konuşuruz" dedi. Gazetecilerin eski rol arkadaşı Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'ın Hayriye anasını Sabina Toziya'yı sorması üzerine Çakır, "Çok üzgünüm, sürekli kendisiyle görüşüyorum. Umarım en kısa zamanda sağlığına kavuşur" diye temennide bulundu. altı sezondur ekranda olan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde Hayriye Ana karakterine hayat veren Sabina Toziya, yılbaşı molasında ülkesi Makedonya'ya gitmişti. Toziya dönüş hazırlığı yaptığı sırada bayıldı ve apar topar hastaneye kaldırıldı. Doktorlar usta oyuncunun beyninde tümör tespit etti ve Sabina Toziya'yı hemen ameliyata aldı. on saat süren ameliyattan sonra tümör tamamen temizlendi. dört gün yoğun bakımda kalan oyuncu daha sonra normal servise çıkarılırken Sabina Toziya'nın dün evine götürüldüğü öğrenildi. Son gelen haberlere göre usta oyuncunun sağ tarafı şu an maalesef felçli. Fizik tedaviyle eski sağlığına kavuşması beklenen Toziya'nın beynindeki tümörün habis olup olmadığı ve kemoterapi ya da radyoterapi görüp görmeyeceği bugün belli olacak. Ünlü oyuncunun daha öncesinde beynindeki tümörün varlığını hiçbir şekilde hissetmediği, ne baş ağrısı ne yorgunluk ve ne de bulantı şikayetinin olmadığı belirtildi. Sabina Toziya'nın yaşadığı üzücü olay dizinin senaryosunun da değişmesine neden oldu. Hastalığının durumu göz önüne alınarak usta oyuncu ile ilgili cenaze sahnesi yazıldı. Böylece Edho'nun yüz yetmiş dokuzuncu bölümünde Hayriye Çakırbeyli'ye veda edildi. Sabina Toziya'nın rol arkadaşları Oktay Kaynarca, Ozan Akbaba, Sanem Çelik, Ceren Benderlioğlu ve Yunus Emre Yıldım, Yıldırımer de yaptıkları sosyal medya paylaşımlarıyla usta oyuncuya destek olduğu ve tüm takipçilerinden dua istedi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Sabina Toziya'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.